Sayın Rektörüm, kıymetli protokol, saygıdeğer öğretim üyelerimiz, değerli misafirler, sevgili öğrenciler. Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Eğitim Öğretim Yılı önlük giyme törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Saygıdeğer misafirler, şimdi alkışlarınızla Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Dönem bir öğrencilerimizi salona davet ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'un kürsü teşriflerini arz ediyorum efendim.
Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanlarım, Sayın Savcım, e, Tabipler Odası Başkanımız, e, saygıdeğer akademisyenler, sevgili öğrenciler ve siz değerli velilerimiz, Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültemizin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı önlük giyme törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Erciyes Üniversitesi gerçekten kendisini birçok alanda ispatlamış ve özellikle bin iki yüz altı Gevher Nesibe yıllarını belki kuruluş milat olarak, e, kabul edersek çok köklü geçmişe sahip, gerçekten tıp eğitimi alanında olsun, mühendislik alanında, ziraat alanında ve birçok alanda etkin faaliyetler yürüten bir yükseköğretim kurumunun çok önemli bir kurumudur. Tabii biz bunları yaparken, e, yegane amacımız öncelikle, e, ismini aldığımız Erciyes'imiz gibi zirvede olmak, devamında da şehrine, ülkesine ve daha da önemlisi dünyaya, insanlığa, e, örnek olmak, katkı sağlamak olarak düşünüyoruz.
Ancak coğrafyaya baktığınız zaman hakikaten çok kolay günler geçirmiyoruz. Filistin'de yaşananlar herkesin malumu. İsrail'in yaptıklarına kelime bulamıyoruz, onları şiddetle kınıyoruz. Yaptıklarının yanlarına kalmayacağını da biz inancımız gereği de her zaman bu duygu ve düşüncede olduğumuzu da ifade etmek istiyoruz. Gerçekten Türkiye olarak, Türkiye Cumhuriyeti olarak baktığımızda yüzüncü yılımızı idrak ediyoruz. Ne kadar gurur duysak az olduğunu düşünüyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını minnetle yad etmek istiyorum. Gerçekten onlar bizlere çok önemli bir vatanı emanet ettiler. Biz bu emanete sahip çıkarak daha güçlü olmak için daha çok çalışmak zorunda olduğumuzu biliyoruz. Siz sevgili akademisyenlerimiz, biz şunların farkındayız. Sizler sayesinde üniversitemiz daha güçlü olmakta. Sizin yaptığınız araştırmalar sayesinde daha etkin sonuçlar ortaya koymaktayız ve üniversitemizden daha çok söz ettirmekteyiz. Onun için biz her zaman sizlerin yanında olduğumuzu, ihtiyaç olan özlük haklarında birçok konularda, araştırma alanlarında sizlere destek olmaya devam ettiğimizi ifade ediyorum. Tabii bunları yaparken de yegane amacımız var. Üretim içerisinde olmak, daha çok çalışmak ve güçlü bir Türkiye için neler yapacağımızın peşinden gitmenin gayreti içerisindeyiz. Tabii siz saygıdeğer velilerimiz, heyecanınızı biliyorum. Bu haklı bir gurur olduğunu ve gururun size ait olduğunu biliyorum. Gerçekten sizleri bugün de böyle beraber görmekten dolayı çok mutlu olduğumuzu ifade ediyorum. İnşallah bugün gençlerimiz, evlatlarımız önlüklerini giyecekler. Tıp fakültesine adım attıkları iki aylık eğitimden sonra, üç aylık eğitimden sonra artık e, yavaş yavaş e, hekimlik, doktorluk adımlarını e, basamak basamak çıkmaya başlayacaklar. İnşallah mezuniyetlerini de görürsünüz. İnşallah o mezuniyet sonrası da sağlık, sıhhat içerisinde bahtları açık olarak hayatlarını devam ettirmiş olurlar. Siz sevgili öğrenciler, şunu bilin. Hayat her zaman istediğiniz gibi gitmez. Kafanızda bir hayaliniz vardır. Hayallerinize uygun yaşamayı arzu edersiniz ama mutlaka her zaman engeller çıkar. Ancak ben her zaman şunu söylüyorum. Marifet o engelleri aşmak için kafanızda yaşadığınız dünyada ona uyum içerisinde olabilmektir. Sizin sahip olduğunuz meslek çok kutsal bir meslektir.
Gerçekten insana insan olarak yaklaşmak çok farklı bir fazilet ve erdemdir. Biz sizlerden bunları bekliyoruz. Ülkenizi sevmenizi ve bu ülke için emek vermenizi istiyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki bu ülkenin geleceği kesinlikle sizlersiniz. Ancak şunu hiçbir zaman unutmayın. Önünüzde altı yıl var. altı yıl sonra şunu söyleyeceksiniz. Ne zaman geçti bu altı yıl diyeceksiniz. O nedenle bu zaman diliminde lütfen kendinize zaman ayırın. Kendinizi geliştirmek için eğitim öğretim faaliyetleri içerisinde bulunurken daha çok verim almanın yollarına bakın. Şunu bilin ki size çok ciddi eğitim öğretim faaliyeti verecek ciddi bir akademik kadromuz var. Ve Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi de hakikaten ülkemizin önde gelen tıp fakültelerinden olduğunu bilerek kendinizi yetiştirmeye gayret etmenizi istiyorum. Ben bu duygu ve düşüncelerle bugünkü programa katılımınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Cemal Alper Kemaloğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Efendim buyursunlar.
Sayın Rektörüm, Sayın Dekanlarım, Başsavcım, sevgili hocalarım, pek kıymetli ailelerimiz, sevgili öğrencilerimiz, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Öğrencilerim hatırlayacaktır. Yaklaşık iki ay önce açılış dersinde hekimlik sanatıyla alakalı kendilerine bazı dersler vermiştim. Biraz önce de Suat Hocam'ın harika konuşmasını dinledim. Açıkçası bana söyleyecek çok bir söz kalmadı. Bugün beyaz önlük töreni için bir araya geldik. Beyaz saflığı, temizliği ama ayrıca asaleti ve soğukkanlılığı temsil ediyor. Sevgili öğrenciler, bu değerler ancak hayat bulunursa anlam taşır. Dolayısıyla tıp fakültesi eğitimi aynı zamanda bir karakter eğitimidir. Bunu asla unutmayın. Altı sene boyunca kendinize rol model olarak seçeceğiniz hocalarınızın hayata, hastaya ve hastalıklara karşı tutumunu çok iyi gözlemlemenizi tavsiye ediyorum. Tıp fakülteleri dünyanın en zor fakülteleridir. Bunun çok anlaşılır bir sebebi var. Biz insanla uğraşıyoruz. Evrendeki en karmaşık varlıkla, ruhu ve bedeni olan bir varlıkla uğraşıyoruz.
Bunların bir bütün olduğunu asla unutmayın. Bu ikisi hassas bir dengededir ve bu denge kaybolursa hastalıklar meydana gelir. Dolayısıyla kendinizi ne kadar bilir ve tanırsanız hastalarınızı da o kadar bilir ve tanırsınız. O yüzden lütfen kişisel gelişiminizi asla ihmal etmeyin. Kendinizi ne kadar geliştirirseniz o kadar iyi bir insan ve o kadar iyi bir hekim olursunuz. Ben sözlerimi İbn Sina'nın sözleriyle tamamlamak istiyorum. Diyor ki, bir hekim geçmişi bilmeli, anı hissetmeli ve geleceği öngörebilmelidir. Bunlar üzerine yoğunlaşmalı ve hastalıklarla ilgili şu iki önemli konuya hakim olmalıdır. Yararlı olanı yapmak ve zararlı olanı yapmamak. Ben buradaki tüm öğrencilerimizin beyaz önlüklerini giyerek yararlı olacaklarına yürekten inanıyor, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Sağlık Bilimleri Üniversitesi Kayseri Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın İlhami Çelik'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, Sayın Dekanım, Sayın Başsavcım, saygıdeğer hocalarım. Tabii biz de, ben de bu üniversiteden mezun olduğum için onlara büyük saygı ve hürmetlerimizi sunuyoruz. Hakikaten onların sayesinde çok iyi bir eğitim aldığımızı düşünüyoruz. Ve tabii ki bugünün asıl kahraman olan aileler ve öğrenciler. Zeka şudur, bir işi nasıl çözüleceğini bilmektir. Akıl ise önce neyin yapılacağını bilmektir. Dolayısıyla bu iki iş, işin bir arada yürütülmesi gerekiyor. Ülkenin gelişimi için tüm bireylerin iyi çalışması, üretmesi ve ürettikleri ürünü de ihraç etmesi lazım. Bunun için de bizim yapacağımız en önemli şey çalışmak, çalışmak, çalışmak. Bu vesileyle e, tüm hocalarımı, tüm aileleri ve öğrenci arkadaşlarımızı e, tebrik ediyor. Yapacakları bu uzun yolculuklarda başarılar, başarılar diliyor, saygılar sunuyorum. Hoşçakalın.
Konuşmalarını yapmak üzere Kayseri Tabip Odası Başkanı Doçent Doktor Sayın Türkmen Bahadır Arıkan'ı kürsüye davet ediyorum. Efendim buyursunlar.
Sayın Rektörüm, Rektör Yardımcım, dekanlarım, Sayın Savcım, saygıdeğer hocalarım ve meslektaşlarım, kıymetli veliler ve günün asıl kahramanları, geleceğin doktorları, sevgili öğrenciler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün klasik bir gün ama gerçekten her sene yapıldığında heyecan duyduğumuz çok özel bir gün. Çünkü geleceğin doktorlarının önlük giydirme törenleri ve hayatlarının, yeni hayatlarının, hocam biraz önce bahsetti neyle karşılaşacaklarını, yeni hayatlarının başlangıcı. Kayseri Tabip Odası'nı temsilen de aranızda bulunmaktan büyük kıvanç duyuyorum. Öncelikle öğrencilerimizi üniversite sınavında göstermiş olduğu başarıdan ötürü çok tebrik ediyorum. Ve dahası eğitim aldığım ve mensubu olmaktan gurur duyduğum Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi büyük ailesine katılımlarını da kutluyorum. Sorgulayan, araştıran, bilgiyi bekleyen değil, talep eden ve cephede Mehmetçiğin nasıl bayrağı düşürmediği gibi önlüğüne leke düşürmeyen bir Türk hekimi olmanızı temenni ediyorum. Özellikle Cumhuriyet'in yüzüncü yaşında e, kendinizi Türk hekimlerine emanet edecek hekimler olmanızı diliyorum. Bu duygularla hepinize başarılar diliyorum. Saygılarımla.
Konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Beyin ve Sinir Cerrahisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sayın İbrahim Suat Öktem'i kürsüye davet ediyorum. Efendim buyurun.
Sayın Rektörüm, Sayın Dekanlarım, Sayın Kayseri Tabip Odası Başkanım, sevgili öğrenciler, değerli öğretim üyeleri, geleceğin doktorlarının değerli aileleri, değerli konuklar, konuşmama başlarken hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Geleceğimizin teminatı olan ve beyaz önlüğü giydiğiniz andan itibaren meslektaşlarım olacak olan değerli evlatlarımız. Ben beyin cerrahisinde profesör olarak çalışan kırk bir yıllık bir doktorum. Size böyle kalkıp işte şu dersi anlatayım, bir ders anlatayım gibi bir şeyler hazırlamadım. Benim bu kırk bir yılın deneyimi içerisinde en özet şeyleri vereceğim ve tıp fakültesinde başarılı olmanız için ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Sizler ülkemizin yüzde birlik dilimindeki puanı ile zorluklarla dolu ama bir o kadar da kutsal ve onurlu olan bir meslek için seçilmişlerdensiniz. Bunu asla unutmayın. Tıp fakültesi tek başına okunmaz. Çevremde de ve ben kendi hayatımda da böyle gördüm. Tıp fakültesini ailenizle birlikte okursunuz. Sınava girdiğiniz zamanlar aileniz de sizinle birlikte sizden çok uzaklarda bile olsa aynı heyecanları duyacaklar ve sizinle birlikte uykusuz kalacaklar. Onun için anne babanız başta olmak üzere yaşadığınız sürece <clears throat> asla ve asla onları kıracak hiçbir şey yapmayın. Neden?
Çünkü onlar hayatta sizin için sadece iki şey yapamazlar. Geri kalan aklınıza ne ki gelirse böbrek vermeye kadar, kalp vermeye kadar her şeyi yaparlar. Ama iki şeyi yapamazlar. Ellerinden gelmez. Birisi sizin yerinize ders çalışamazlar, birisi de sizin yerinize sınava giremezler. Ellerinden gelse aslında onu da yaparlar ama yapamazlar. İşte size bu kadar küçük bir iş düşüyor. Ders çalışacaksınız ve sınava gireceksiniz. Hepinize biraz sonra giyeceğiniz beyaz önlük gibi tertemiz kalacağınız sağlık, başarı ve mutluluk dolu bir gelecek diliyorum. Saygılarımla.